Teşekkür ederim. Ups. Hı. Ee, Zootekni Anabilim Dalı Yüksek Lisans Programı tanıtımını bugün e, ben e, yapacağım. Ben e, Profesör Doktor Aynur Konyalı. Öncelikle e, yüksek lisans yapmak amacıyla zootekni anabilim dalına gelen arkadaşların da genel anlamda bilmesi gerekir. Ancak bir hatırlama amacıyla e, zootekni nedir konusuna açıklık getirmek istedim. iki bin on dokuz yılında e, Zootekni Federasyonu tarafından e, bir çalıştay düzenlendi ve orada zootekninin tanımı yapıldı. Canlı hayvan, doğa, iş gücü, teknik bilgi ve araç, gereç gibi üretim araçlarını bir arada kullanarak hayvansal ürünler elde etme ya da hayvan yetiştirme, ıslah, bakım, besleme ve yem üretimi gibi konuları düzenleyerek hayvansal ürün elde etmeyi sağlayan bilim, teknoloji ve uygulamaların bütünü olarak tanımlanmıştır. Kısaca evcil hayvan biyolojisi ve yetiştirilmeleriyle ilgilenen bilim dalıdır zootekni. Ee, bizim lisanstaki zootekni bölümümüzün misyonu özel sektörün gereksindiği, genel tarım bilimlerini ve genel hayvancılığı iyi bilen ve irdeleyen, hayvancılıkta değişen üretim koşullarına yanıt verebilecek ve değişen koşullara kolaylıkla ayak uydurabilecek ziraat mühendisleri yetiştirmektir. E, lisansüstü programlarımızda ise öğrencilerimizin ilgi duydukları zootekni alanında özelleşmelerini ve uzmanlaşmalarını e, sağlamaktır. Zootekni alanında özellikle uygulamaya dönük bilgi üretiminin gerçekleştirilmesi, hayvancılık sektörünün unsurları olan hayvancılık işletmesi veya hayvancılık örgütleri gibi yapıları yönetebilecek yüksek ziraat mühendisleri, zooteknistler yetiştirmek. E, zootekni lisansüstü programı temel hedefi araştırma ve profesyonel uygulamalar için bilgi ve beceri düzeyi yüksek olan akademik odaklı bir program e, oluşturmaktır. Akademik kadromuzu e, zootekni bölümünde üç ana bilim dalı mevcuttur. Bunlardan e, birincisi hayvan yetiştirme ve ıslahı, e, yemler ve hayvan besleme, biyometri ve genetik olmak üzere. E, hayvan yetiştirme ve ıslahı ana bilim dalı, dalımızda e, altı e, öğretim elemanı yer almaktadır. E, bölüm başkanımız e, aynı zamanda Zootekni Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Türker Savaş, e, büyükbaş hayvan yetiştirme ve ıslahı, küçükbaş hayvan yetiştirme ve ıslahı, arıcılık, hayvan refahı, et, etik, e, genetik, popülasyon genetiği gibi konularda uzmanlaşmıştır kendisi. İşte küçükbaş hayvan yetiştirmede benzer şekilde. E, Profesör Doktor Feyzi Uğur hayvan yetiştirme ve ıslahında özellikle büyükbaş hayvan yetiştirme konusunda uzmanlaşmıştır. Bendeniz e, Küçükbaş hayvan yetiştirme ve ıslahı, nispeten büyükbaş hayvan yetiştirme, üreme biyolojisi, üreme davranışları, hayvan refahı gibi konularda çalışmalar yürütmekteyim. Profesör Doktor Ali Karabayır hocamız kanatlı hayvan yetiştirme konusunda çalışmalar yürütmektedir. Doçent Doktor Cemil Tölü hocamız hayvan refahı, hayvan davranışları, küçükbaş hayvan yetiştirme ve ıslahı konularında uzmanlaşmıştır. Araştırma görevlisi Hakan Erdem de Türker hocamızın yanında doktora çalışmasını sürdürmekte olup özellikle kanatlı yetiştirme ve ıslahı konusunda çalışmalar sürdürmektedir. Yemler ve hayvan besleme ana bilim, bilim dalında üç hocamız bulunmaktadır. Profesör Doktor İsmail Yaman Yurtman hocamız ruminant besleme, hayvan refahı, hayvan davranışları ve etik konusu üzerine e, yoğunlaşmıştır ağırlıklı olarak. E, Profesör Doktor Kemal Çelik hocamız yemler ve hayvan besleme, özellikle kanatlı besleme ve e, yem teknolojisi üzerine uzmanlaşmıştır. Doktor öğretim üyesi Hande Işıl Akbağ hocamız da e, ruminant besleme e, ve özellikle laboratuvar ağırlıklı e, in vitro besleme denemeleri konusunda çalışmalar yürütmektedir. E, yine e, Hande hocamız uygulamalı e, besleme çalışmaları da e, yapmaktadır. Ruminant besleme üzerinde uzmanlaşmıştır. E, bir diğer anabilim dalımız biyometri ve genetiktir. E, Profesör Doktor Mehmet Mendeş hocamız ve doçent, e, doktor öğretim üyesi Soner Yiğit hocamız biyometri, istatistik konularında e, araştırmalar yapmaktadır. E, bölümümüzün laboratuvar olanaklarına gelindiğinde e, hayvan sağlığı ve fizyoloji laboratuvarı, hayvan besleme laboratuvarı ve zootekni uygulama laboratuvarı e, mevcuttur bölümümüzde. Ancak e, bizlerin zootekni bölümü olarak çalışmaları sadece laboratuvarda yapılmamaktadır. E, varlığı halen daha devam etmekte olan e, ancak ne olacağı tam olarak netleşmedi şu anlar, şu günlerde. Ancak işletme, işletme üniversitemizin bir küçükbaş hayvan yetiş, küçükbaş hayvan işletmesi mevcuttur. Burada Tahirova ırkı koyunlarımız ve Türk Zanen ırkı e, keçilerimiz mevcuttur. E, bunun yanı sıra e, Ziraat Fakültesi'nin e, bodrum katın, katında e, kanatlı hayvan denemeleri yapabileceğimiz bir birkaç odamız mevcuttur.
Bunun da ötesinde e, yetiştirici Halk Elinde Islah Projesi, Tarım Bakanlığı tarafından yürütülmekte olan Halk Elinde Islah Projeleri e, mevcuttur. Bu projeler nedeniyle e, Çanakkale'deki tüm, neredeyse tüm köylerdeki işletmeler e, takip edilmektedir. Yüksek lisans programına öğrenci kabulü konusunda mevcut e, mevzuatlar incelendiğinde e, sık sık güncelleme gelebileceği için bu yüzden duyurular da takip edilmelidir diye e, söylemek istiyorum. Ancak bu mevzuatlar incelendiğinde lisans programı mezun olmak adayların ALES'ten başvurduğu programın puan türünden, yani zootekni için sayısal puanının en az elli beş e, puana sahip olması gerekiyor. Yabancı dil puanı zorunlu olmayıp sahip olunması halinde ek puan olarak toplam puana eklenmektedir. Yüksek lisans programının e, başvuruların değerlendirme ölçütleri ise ALES veya eşdeğeri sınav eşdeğeri e, sınav puanının yüzde ellisi, e, lisans not ortalamasının yüzde onu, yazılı bilim sınavının yüzde otuzu ve varsa yabancı dil puanının yüzde onu e, toplanması sonucunda elde edilir. Tezli yüksek lisans programlarına kabul edilebilmek için oluşacak toplam notu en az altmış olanlar programa kabul edilirler. Ee, yüksek lisans programları için bilim sınavı yazılı olarak yapılır. Adayların başarılı sayılmaları için bilim sınavına girmeleri ve sınavdan yüz üzerinden en az elli puan almaları e, gerekmek, gerekmektedir. Zootekni Anabilim Dalı iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı güz yarı yıl kontenjanları ve şartlarına gelindiğinde e, Zootekni'den e, on dört e, alan içi kontenjanımız mevcuttur. iki yabancı uyruklu, iki yatay geçiş ve iki de özel öğrenci e, kontenjanı bulunmaktadır. ALES puan türü sayısaldır. Programa başvuru şartları e, alan içi koşullar zootekni lisans programından mezun olmak, alan dışı koşullar herhangi bir lisans programından mezun olmak şeklindedir. Zootekni lisans programının ders yükü e, anlatırken zootekni lisans mezunları, yani alan içi olanlar için e, bahsetmek gerekirse tezli yüksek lisans programı toplam yirmi bir krediden az olmamak şartıyla en az yedi adet ders, seminer dersi ve tez çalışmasından oluşmaktadır. Tezli yüksek lisans programı bir eğitim öğretim dönemi, yani iki yarı yıl altmış A K T S kredisinden az olmamak koşuluyla seminer dersi dahil en az sekiz ders ve tez çalışması olmak üzere toplam en az yüz yirmi A K T S kredisinden oluşur. Tezli yüksek lisans programının süresi bilimsel hazırlıkta geçen süre hariç, bu bilimsel hazırlık nedir bir sonraki slaytta bahsedeceğim. Kayıt olduğu programa ilişkin derslerin verildiği dönemden başlamak üzere her dönem için kayıt yaptırıp yaptırmadığına bakılmaksızın dört yarı yıl olup program en çok altı yarı yılda tamamlanır. Ee, bilimsel hazırlık Alan dışı lisans mezunları için e, bilimsel hazırlık e, uygulanmaktadır. E, bilimsel hazırlık öğrencisi iki yarı yıl içinde en az dört, en çok sekiz derslik bilimsel hazırlık programını almak ve başarmak zorundadır. Bilimsel hazırlıkta alınacak dersler yüksek lisans öğrencileri için lisans düzeyinde ilgili Enstitü Anabilim Dalı Kurulu'nun önerisi ve Enstitü Yönetim Kurulu'nun kararı ile belirlenir. Bilimsel hazırlığa e, kabul için adayın yüksek lisans programını kazanmış olması gerekir. Bir tez danışmanı atanır. Tez danışmanı atanıncaya kadar danışmanlık Enstitü Anabilim Dalı Başkanı veya görevlendirdiği öğretim üyesi tarafından yürütülmektedir. Bilimsel hazırlığa kabul edilen öğrencinin başvurmuş olduğu lisans programa devam edebilmesi için bilimsel hazırlık derslerinin her birini yüksek lisansta en az C C, doktora ve sanatta yeterlilikte e, notuyla tamamlaması gerekir. Bilimsel hazırlıkta alınan dersler e, lisansüstü programı tamamlamak için gerekli görülen derslerin yerine geçmez ve lisansüstü not ortalamasına dahil edilemez. Bilimsel hazırlığı geçen e, öğrenciler bir önceki slaytta bahsettiğim ders yükünü almak durumundadır. Öğretim planımızda zorunlu dersler ilk dönem proje yazımı ve akademik sunum teknikleri olup bölüm içi seçmeli ders grubundan dokuz yerel kredilik yirmi iki buçuk A K T S'lik ders seçmesi gerekmektedir. İkinci yarı yılda seminer ve yine seçmeli ders grubundan ders yirmi iki buçuk kredilik ders seçilmesi gerekmektedir. Seminer kredisizdi ve bunu derslerden geçtikten sonra da tez önerisi kabul edilen adaylar üçüncü yarı yılda ve dördüncü yarı yılda uzmanlık alan dersi almakla yükümlüdürler. Seçmeli derslerimiz e, enstitünün sayfasında ve anabilim dalımızın sayfasında da e, mevcuttur. Her e, dönem hangi derslerin açılacağı bildirilmektedir. Bu anlamda başvuracak adayların veya kazanan adayların danışmanıyla birlikte bu seçimi yapmaları e, tezinin yürütülmesi sırasında onu destekleyecek dersleri alması adına e, önemli e, bir adım olacaktır. Öğrenci değişimi karşılıklı anlaşmalar çerçevesinde üniversite ile yurt içi veya yurt dışı yükseköğretim kurumları arasında değişim programları e, düzenlenmektedir. Erasmus, Farabi, Mevlana gibi. E, Değişim programları çerçevesinde yurt içindeki ve yurt dışındaki üniversitelere bir veya iki yarı yıl süreyle öğrenci gönderilebilir. Değişim programları kapsamında yine yurt içi veya yurt dışı e, yükseköğretim kurumlarında geçirilen yarı yıllar dönem e, programın öğrenim süresinden sayılır. Öğrencilerin e, değişim programları kapsamında diğer yükseköğretim kurumlarında tamamladığı ders ve diğer öğretim faaliyetlerinin programındaki derslere eşdeğerliği Enstitü Anabilim Dalı Kurulu'nun uygun görüşü ve Enstitü Yönetim Kurulu'nun kararı ile belirlenir. Değişim programı kapsamında başka üniversitelerden gelen öğrencilere de üniversitede, de, üniversitede eğitim aldıkları süre içerisinde bu yönetmelik hükümleri uygulanır ve aldıkları dersler için kendilerine transkript verilmektedir. Seminer dersi tezli yüksek lisans programında zorunlu ve kredisiz bir ders olup başarılı veya başarısız olarak değerlendirilir. Seminer dersi tez danışmanı tarafından yürütülür. Başarısızlık durumunda e, ders alma döneminde tekrarlanabilir. E, danışmanlık ise tezli yüksek lisans programında Enstitü Anabilim Dalı Başkanlığı her öğrenci için öğrencinin önceki çalışmaları ve çalışmak istediği alan ile tez danışman tercihte dikkate alınarak kendi üniversitesinin kadrosunda bulunan bir tez danışmanını en geç birinci yarı yılın sonuna kadar atamaktadır. Öğrencinin danışmanıyla beraber belirlediği ve test, belirlediği tez konusunu da en geç ikinci yarı yılın sonuna kadar enstitüye öner, önerir. E, tez danışmanı öğrencinin alacağı derslerin seçimini e, onaylanması, tez çalışmasıyla ilgili konuları da e, öğrenciye rehberlik eder. Tez danışmanı ve tez konusu Enstitü Yönetim Kurulu onayıyla kesinleştirir. Tez çalışmasının niteliğinin birden fazla tez danışmanı gerektirdiği durumlarda atanacak olan ikinci tez danışmanı, birinci tez danışmanının görüşü, Enstitü Anabilim Dalı Kurulu'nun önerisi ve Enstitü Yönetim Kurulu kararı ile üniversite kadrosu dışından en az doktora derecesine sahip kişilerden olabilir. Bu durumda öğrencinin dersleri ve tez çalışmaları ile ilgili resmi işlemleri gerçekleştirme görevini birinci tez danışmanı yerine getirmektedir. Uzmanlık alan dersi öğretim üyesinin tez danışmanlığını yaptığı öğrencilere çalıştığı bilimsel alandaki bilgi, görgü ve deneyimlerinin aktarılmasını, çalışma disiplininin kazandırılmasını, güncel bilimsel yazıları izleyebilme ve değerlendirebilme yeteneğinin geliştirilmesini sağlamaya yönelik teorik bir derstir. Öğrencinin uzmanlık alan dersini alabilmesi için kayıtlı olduğu programdaki lisansüstü derslerinden başarılı olması gerekir. Uzmanlık alan ders danışmanı talebi Enstitü Anabilim Dalı Kurulu'nun kararını, e, görüşü ve Enstitü Yönetim Kurulu kararı ile açılır. Bu ders e, tez danışmanlığı görevi son, sona erinceye kadar e, yarı yıllarda, yarı yıl tatili ve yaz tatillerinde de devam eder. Enstitü Yönetim Kurulu kararı ile öğrencinin mezun edilmesi durumunda uzmanlık alan dersi sona erer. Tez önerisi kabul edilen ve e, tüm derslerinden başarılı olan öğrenciler derslerin başarılmasını takip eden yılda tez danışmanı tarafından açılacak uzmanlık alan dersini almak zorundadır.
E, bu derse ilişkin diğer esaslar yine senato tarafından belirlenmektedir. E, mezuniyet koşullarına gelince e, öğrencinin tez savunması sınavına alınabilmesi için programın gerektirdiği zorunlu dersleri başarıyla tamamlaması, asgari koşulları sağlaması ve uzmanlık alan dersini en az iki yarı yıl başarıyla alması gerekir. Tez savunma sınavından önce intihal tespit programı raporu tez danışmanı tarafından üniversitenin kabul ettiği intihal tespit programı kullanılarak alınır. Tez savunma sınavından önce öğrencinin tezden veya eserinden en az bir adet e, ulusal veya uluslararası bilimsel bir çalışma yaparak bilimsel dergilerde yayınlaması, katılım belgeli sunum yapması veya çalışmanın yayınlanacağına dair kabul belgesi almış olması gerekir. Tez savunma sınavı, tez çalışmasının sunulması ve bunu izleyen soru cevap bölümünden oluşur ve öğretim elemanları, lisanslı öğrenciler alanın, e, alanın uzmanlarından oluşan dinleyicilerin katılımına açık ortamlarda gerçekleştirilir. Tez savunma sınavının tamamlanmasından sonra jüri tez hakkında salt çoğunlukla kabul, ret veya düzeltme kararı verir. E, düzeltme kararı verilen öğrenci en geç üç ay içinde azami süresi içerisinde düzeltmeleri yapılan tezi aynı jüri, jüri önünde yeniden savunur. Tezin tesliminden itibaren üç ay içinde yüksek lisans tezinin bir kopyası elektronik ortamda bilimsel araştırma faaliyetleri hizmetine sunulmak üzere enstitü tarafından Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na e, gönderilir. Bölümümüzü biraz daha e, tanıtmaya yönelik olarak e, bölümümüzde gerçekleşen bazı faaliyetlerden bahsetmek istiyorum. Ülkemizde keçilerde yapılan ilk e, suni tohumlama e, çalışması e, yine e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi e, Tarım ve Orman Bakanlığı, e, İl Tarım ve Orman Bakanlığı ve Çanakkale İl Özel İdaresi destekli şekilde e, yapılmıştır. Bu anlamda iki çekirdek sürü ve üniversite şey bir üniversitenin sürüsü ve iki e, yetiştirici koşullarında e, sürü de ilk uygulamalar yapılmış. İkinci yıl ise e, Çanakkale'de çok sayıda e, köyde suni tohumlama çalışması gerçekleştirilmiştir. Yurt dışından getirilen dondurulmuş spermalarla. E, başka bir çalışma işte e, ultrasonla oğlaklar e, görüntülendi ve bir çalışma kapsamında e, ikiz veya tekiz olduğu belirlenen e, ikiz veya tekiz gebelik e, taşıyan e, hayvanlara e, farklı besleme uygulamaları gerçekleştirildi. E, ve bundan sonra da, e, doğan oğlaklarda da davranışlar ve performans gibi özellikler takip edildi.
E, besleme çalışmaları, hayvan davranışları ve hayvan refahı çalışmaları e, yapıldı. Sağlık korumaya yönelik çeşitli çalışmalar gerçekleştirildi. Üretim sistemlerine yönelik çalışmalar yürütüldü. Halk önünde ıslah projeleri kapsamında çalışmalar mevcut. Ayrıca bölümümüzde Profesör Doktor Kemal Çelik hocamızın yürüttüğü çok sayıda Avrupa Birliği projesi mevcuttur. Teşekkür ederim. Benim söyleyeceklerim bu kadar.